Evet, merhabalar. 6. sınıf 2. ünite dersimize hoş geldiniz. Telefonumda son ayarları yapıyorum. <clears throat> Evet, kitabımız Team ELT Publishing Yayınları Ahead with English Practice Book ders kitabı. Ünitemizin adı Yummy Breakfast. Yummy Breakfast, nefis kahvaltı. Evet, dersimize önce kelimeleri çalışarak başlayacağız. <clears throat> Utku Kağan'ı görüyorum, tek ben varım diyor. Evet, hoş geldin Utku Kağan dersimize. Dersimizi canlı olarak yayınlıyoruz. Aynı zamanda tekrarını bir gün sonra izleyebilirsiniz. <clears throat> Evet, seste herhangi bir sorun zannedersem yok. Tamamdır. Evet, seste herhangi bir sorun zannedersem. Evet, kelimelerden başlıyorum. Şöyle ekranı biraz daha büyüteyim. Evet, ben kelimeleri okurken siz de tekrar ediyorsunuz. Kelimeler önemli. Kelimelerin hem anlamlarını hem de telaffuzlarını çalışacağız öncelikle. <clears throat> Başlıyorum. Accept. Accept. Kabul etmek. Bagel. Bagel. Simit. Baked. Baked. Fırında pişirilmiş. Bar. Bar. Kalıp. Bean. Bean. Fasulye. Beverage. Beverage. İçecek. Boiled. Boiled. Haşlanmış. Bread. Bread. Ekmek. Biraz daha büyütüyorum.
Butter, butter, tereyağı. Cereal, cereal, kahvaltılık gevrek. Cheese, cheese, peynir. Chef, chef, şef yani aşçı. Chips, chips, patates kızartması. Chocolate, chocolate, çikolata. Coconut, coconut, Hindistan cevizi. Coffee, coffee, kahve. Cookie, cookie, kurabiye. Croissant, croissant, ay şeklinde küçük ekmek ya da kruvasan. Cucumber, cucumber, salatalık. Decide, decide, karar vermek. Delicious, delicious, lezzetli. Detox, detox, detox. Different, different, farklı. Egg, egg, yumurta. Enjoy it, enjoy it ya da enjoy your meal, enjoy your meal şeklinde ifade ediyoruz. Afiyet olsun. Favorite, favorite, en çok sevilen, beğenilen, favori. <clears throat> Fish, fish, balık. Food, food, yiyecek. Fried, fried, kızarmış. Fruit, fruit, meyve. Fruit juice, fruit juice, meyve suyu, fruit juice. Grapes, üzüm. Guest, guest, misafir, konuk. Habit, habit, alışkanlık. Healthy, healthy, sağlıklı. Honey, honey, bal. Hungry, hungry, karnı acıkmış. It's all gone, it's all gone, hepsi bitti. Include, include, içermek. Information, information, bilgi. Ingredient, ingredient, malzeme. Jam, jam, reçel. Join, join, katılmak. Junk food, junk food, abur cubur ya da ayaküstü atıştırılan yiyecek. Junk food.
Fast food da diyoruz biz buna. Ayaküstü atıştırılan yiyecek. Fast food. Label, label, etiket. Latte, latte, kahve ve sütten yapılan içecek. Türkçe'de geçmiş bir kelime bu çocuklar. Latte. Latte şeklinde diyoruz. Sütlü kahve yani. Okunuşta latte. Lemonade, lemonade, limonata. Milk, milk, süt. Muffin, muffin, küçük kek. Mushroom, mushroom, mantar. Nutrition, nutrition, besin. Nutritious, nutritious, besleyici. Of course, of course, tabii ki, elbette. Bir de sure kelimesi vardı. Sure, sure diye yazılıyor. Sure diye okuyoruz. O da aynı şekilde tabii ki, elbette anlamına geliyor. Offer, offer, öneri, teklif. Olive, olive, zeytin. Omelette, omelette, omlet. Order, order, sipariş. Aynı zamanda bir fiil, order kelimesi sipariş vermek, emretmek anlamı da var. Order. Pancake, pancake, krep demek, krep, gözleme. Pancake, pastrami, pastrami, pastırma, pastrami. Popular, popular, çok beğenilen, popüler. Prefer, prefer, tercih etmek. Preference, preference, tercih. Refuse, refuse, reddetmek. Rice, rice, pirinç. Roll, roll, sandviç ekmek. Salami, salami, salam. Sausage, sausage, sosis. Sometimes, sometimes, bazen, sıklık zarflarından bir tanesi. 5. sınıfta gördüğünüz sıklık zarflarından bir tanesi sometimes. Soup, soup, çorba. Sugar, sugar, şeker. Sure, az önce bahsettiğim kelime sure, tabii ki, elbette. Of course'la eş anlamlı sure. Sweet, sweet, tatlı. Sweet, tatlı. Tea, tea, çay. Thirsty, thirsty, susamış. Toast, toast, kızarmış ekmek dilimi. Toast. Tomato, tomato, domates. Unhealthy, unhealthy, sağlıksız. Yummy, yummy, nefis, lezzetli demek. Evet, ünite kelimemiz bunlar.
Okunuşları ve anlamlarına dikkat ediyoruz. Yanlış okumamaya, yanlış telaffuz etmemeye dikkat ediyoruz kelimelerimizi. <clears throat> Evet, burayı geçiyorum. Ünitemizde asıl öğrenmemiz gereken konu likes and dislike. Beğendiklerim, yani sevdiklerim ve sevmediklerim demek. Dislikes, likes sevdiklerim, dislikes sevmediğim şeyler. Love, çok sevmek. Like, sevmek, beğenmek demek. Evet, bu tarafta da hate, nefret etmek. Don't ya da doesn't like da beğenmemek, sevmemek demek. Çoğul öznelerde ve I, you, we, they gibi zamirlerde don't kullanıyoruz. Üçüncü tekil şahıslarda da he, she, it ya da tekil öznelerde doesn't ifadesini kullanıyoruz. Doesn't like ifadesini kullanıyoruz. <clears throat> Evet, biraz daha detaylı anlatacağım. Use kullanımı. We use love, like to express our likes. Love, like yapılarını sevdiğimiz şeylerden veya kişilerden bahsederken kullanırız. Example, örnek, the children like chocolate. Çocuklar çikolata severler. The children like chocolate. Evet, bakın öznemiz burada. The children, çocuklar. Fiilimiz like, sevmek, beğenmek. Chocolate da nesnemiz. Evet. İsim kökenli nesnemiz, ismimiz chocolate. Çocuklar çikolata sever. John loves playing chess. John satranç oynamayı sever. Öznemiz John. Loves, sevmek, beğenmek, çok sevmek. Çok beğenmek demek. Loves, love. Evet, üçüncü tekil olduğu için öznemiz S takısı gelmiş. Loves playing chess. Evet, neyi sever? Playing chess, satranç oynamayı sever. We use hate, dislike, don't, doesn't like to express our dislikes. Evet, hate, dislike, don't ve doesn't like gibi ifadeleri de beğenmediğimiz şeyleri söylemek için, ifade etmek için kullanıyoruz. Hate, dislike, don't, doesn't like yapılarını sevmediğimiz şeylerden veya kişilerden bahsederken kullanırız demiş. Example, örnek, I hate going shopping. Alışverişe gitmekten nefret ederim. I hate going shopping. Evet, dislikes bölümüne bakıyoruz. Emma doesn't like reading poems. Emma doesn't like reading poems. Emma şiir okumayı sevmez. Öznemiz Emma. Emma üçüncü tekil şahıs, tekil bir özne olduğu için doesn't Yardımcı fiili kullanıyoruz. Geniş zamanda, simple present tense'te biliyorsunuz. Sevdiklerimizi, sevmediklerimizi geniş zamanda ifade ediyoruz. Emma doesn't like reading poems. Evet, fiilimiz like fiili. Evet, neyi sevmiyor? Reading poems. Şiir okumayı sevmez diyor. We can use a noun after the verb like, love, hate, dislike. Like, love, hate, dislike fiillerinden sonra bir isim kullanabiliriz. Örnekteki gibi I like bananas. I like oranges. I like apples. I like music. I like cartoon movies gibi isimleri kullanabiliriz. Muz severim. Muzları severim. Elmayı severim. Müziği severim. I like maths. Ben matematiği severim şeklinde like'tan sonra love, like, hate, dislike gibi fiillerden sonra isim kullanabiliriz. Buradaki örnekte olduğu gibi. He hates horror films. Korku filmlerinden nefret eder. He hates horror films. Korku filmlerinden nefret eder. Bakın, horror films gene burada bir isim kullanılmış. We use ing, ing form after the verbs like, love, hate, dislike. Evet. Love, like, love, hate, dislike fiillerden sonra başka bir fiil kullanacaksak bu fiile ing takısını ekleriz. Ing takısını ekleriz. Çünkü bunların kendisi de bir fiil. Like, love, hate, dislike bunlar kendisi zaten bir fiil. Bunlar fiil olduğu için bunlardan sonra bir fiil daha geldiğinde o fiile, bunlardan sonra gelen fiile ing takısını, ing takısını mutlaka ekliyoruz. Örneğe bakalım. I love swimming. Evet, bakın. I love swimming. Love fiilinden sonra yüzmek fiili geldiği için swim. Swim kelimesine ing takısını ekliyoruz. She doesn't like drinking coffee. Kahve içmekten hoşlanmaz. Bakın yine burada like fiilinden sonra drink, içmek fiili geldiği için drink fiiline ing takısını ekliyoruz. She doesn't like drinking coffee. Cümlemiz olumlu ya da olumsuz olması fark etmiyor. Yukarıdaki bakın I love swimming cümlesinde de ing takısını ekledik. Olumlu bir cümle. Altındaki olumsuz bir cümle. Like'tan sonra gelen drink fiiline de ing takısını ekliyoruz. Cümlenin olumlu ya da olumsuz olması fark etmez. Like, love, hate, dislike fiillerinden sonra bir fiil geldiğinde gelen fiile ing takısını eklemeyi unutmuyoruz.
Evet, ünitemizin konusu buydu. Evet, geçelim buradaki sorularımıza. Circle the correct one. Evet, doğru olanı işaretleyelim. Doğru olanı işaretleyelim. I blah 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 ya da love or hate jam and cheese. Reçel ve peyniri severim mi diyeceğiz yoksa nefret ederim mi diyeceğiz? I don't eat them. Evet, ikinci cümlede ne diyeceğimiz az çok ortaya çıktı. Ben onları yemem dediğine göre I hate ifadesini kullanacağız. I hate jam and cheese. I hate jam and cheese. I don't eat them. Nefret ederim, onları yemem. İkinci cümledeyim. Do you want bagels, but or croissants for breakfast? Do you want bagels, but or croissants for breakfast? Evet, kahvaltı için simit mi istersin, kruvasan mı istersin? Evet, iki nesne arasında tercih durumu varsa or ifadesini kullanıyoruz. Veya ya da anlamına gelen. Do you want bagels or croissants for breakfast? Evet, üçüncü cümledeyim. Cucumbers and tomatoes are my favorite vegetables. I like or don't like eating them. Evet, favori sebzelerim dediğine göre salatalık ve domates benim favori sebzelerim dediğine göre cucumbers and tomatoes are my favorite vegetables. I like eating them. Evet, I like eating them demesi gerekiyor. Dördüncü sorudayım. I love or hate pancakes and muffins. They are my favorite. Krep ve muffin kekleri severim mi diyeceğiz, nefret ederim mi diyeceğiz. They are my favorite. Onlar benim favorim, en sevdiğim dediğine göre love diyeceğiz arkadaşlar. I love pancakes and muffins. They are my favorite. Beşinci cümle, my sister doesn't like drinking tea or coffee. My sister doesn't like drinking tea or coffee. She doesn't like dediğine göre, sevmez dediğine göre demek ki onlardan nefret ediyor. She hates them. She hates them. Evet, altıncı cümledeyiz. My dad My dad loves or dislikes eating butter, honey and toast in the mornings. It's his favorite breakfast. Evet, favori kahvaltısı dediğine göre demek ki olumlu bir ifade kullanacağız. Bu ifadelerden hangisi olumlu? Loves. Evet, my dad loves eating butter, tereyağı, honey, bal and toast. Kızarmış tost ekmeği, toast in the mornings, sabahları yiyor. Onun favori kahvaltısıdır diyor. Evet. Üçüncü bölümdeyiz. Look at the table and complete the sentences with like, love, dislike or hate. Evet, dört kişi var burada. Sophie, Jane, Mary, Ted var. Evet, tablomuzda tik ve cross işaretleri var. Bir tik işareti varsa like, iki tane tik varsa love ifade ediyor. Bir tane cross varsa dislike, iki tane cross varsa cross işareti yani çarpı işareti varsa hate anlamına geliyor. Tabloya göre cümleler kuracağız. Evet, tabloyu inceleyelim. Birinci cümleden başlıyorum. Ted. Ted'i buldum. Evet. Jam. Jam neydi? Reçel. Evet. Reçeli çok seviyormuş. Ted loves jam diyeceğim. Evet. Ted loves jam. Ted reçeli çok sever. Ted loves jam. Evet, bakın buradaki bütün özneler üçüncü tekil şahıs. Hepsi birer tekil özne olduğu için fiillerime s takısı koymayı unutmuyorum. Geniş zamanda kullandığım için bu fiilleri s takısını koymayı unutmuyorum. Çünkü öznemiz tekil özne, üçüncü tekil şahıs. İkinci cümledeyim. Jane <clears throat> bagels. Evet, bagels. Simitleri buluyorum. Simitler. Jane. Evet, bir tane cross var. Sevmez diyeceğim. Jane dislikes bagels. Jane dislikes bagels. Jane simitleri sevmez. Jane dislikes bagels. Üçüncü cümledeyim. Sophie croissants. Croissants. Sophie croissants.
Evet. Bir tane tik var. Buldum. Sophie ve kruvasanı buldum. Bir tane tik var. Sophie likes croissants. Sophie likes croissants. <clears throat> Dördüncü cümledeyim. Mary. Mary. Evet. Ve cheese. <clears throat> Peynir. İki tane cross işareti var. Çarpı var. Mary hates cheese. Mary hates cheese. Mary peynirden nefret eder. Evet. Jane ve bagels. Jane ve bagels buldum. Jane dislikes bagels. Jane dislikes bagels. Jane simiti sevmez. Altıncı cümleye geçiyorum. Ted ve kruvasan. Ted, kruvasan. Evet, iki tane cross görüyorum burada. Ted hates croissants. Ted hates croissants. Ted kruvasandan nefret eder. Nefret eder. Evet, yedinci cümledeyim. Mary jam. Mary jam. Evet, Mary'yi buldum. Reçel'i de buldum. Burada bir tane tik var. Mary likes jam. Mary likes jam. Mary reçel sever. Evet, 8. 8. cümledeyim. <clears throat> 8'de kim var? Sophie ve peynir. Evet, çok sever ifadesini kullanacağım. Çünkü iki tane tik görüyorum tabloda. Sophie loves cheese. Sophie loves cheese. Sophie peyniri çok sever. Sophie peynire bayılır. <clears throat> Evet, <clears throat> tablomuzu da yaptık. Dersi burada sonlandırıyorum. Derslerimiz devam edecek. Evet, kaldığımız yerden daha sonra devam edeceğiz. Bu ünitemizde like, love, hate ve dislike ifadelerini öğrendikten sonra some, any, how much, how many konusu da var. Ekranda görüyorsunuz. Bu konu anlatımını da önümüzdeki hafta anlatmayı düşünüyorum. Canlı ders duyurularım için Facebook grubunu, WhatsApp gruplarını takip etmeye devam edin. Kanalımızdan da ders anlatımlarını takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayanlar abone olsunlar. Beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Have a nice weekend. See you.